Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şeyma İşler. Bugün sizlere dereyi görmeden paçaları sıvamak deyiminin öyküsünü anlatacağım. Bildiğiniz gibi çok sıcak günlerde ışık, yere yakın sıcak hava tabakasında kırılıp farklı bir şekilde yansır. Biz de ufka yakın yerlere baktığımızda bu parlak ve hareketli yansıyan ışığı bir su birikintisi ya da bir göl olarak algılarız. İşte bu bir göz yanılmasıdır ve bu olaya serap ya da serap görmek denir. Çok eskilerde serap nedir bilmeyen bir delikanlı bir kervana katılmış. Sıcak mı sıcak Konya Ovası'nda tıngır mıngır giderlerken delikanlı ufka doğru başını kaldırmış. İleriye doğru bakmasıyla beraber şaşırıp kalmış. Gözlerine inanamamış. Hemen ötelerinde bir dere varmış. Susuzluktan dili damağına yapışan zeli, zavallı delikanlı bu gördüğünü gerçek sanarak başlamış sevinçle paçalarını sıvamaya. Az sonra soğuk sularda serinleyeceği hayaliyle adımlarını da hızlandırmış. Onun böyle adımlarını hızlandırıp ilerlediğini gören kervandakilerden biri, "Oğlum hayırdır, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Delikanlı ise "Şu ilerideki dereye gidiyorum bey baba" demiş. "Önden gidip biraz serinleyeceğim." Yaşlı adam ise gülümseyip delikanlıya "Dur, dur, orada dere falan yok" demiş. "O gördüğüne serap denir. Bu bir göz aldanmasıdır. Sen sen ol, o dereye varmadan paçaları sıvama" demiş. Böylece bu deyim bir iş hakkında sırasını beklemeden bazı adımları erken atıp acele edenlere dereyi görmeden paçaları sıvama denilerek ikaz etmek için söylenmiş olur.